Muhterem hocalarım, değerli katılımcılar. Konum oldukça spesifik. Ee, sabahtan beri muhteşem sunumlar oldu. Gerçekten e, ziyadesiyle istifade ettiğimiz ve edeceğimiz sunumlar oldu. Ee, ben biraz daha spesifik, daha e, bir hastalığın e, tedavi modalitelerinden sadece birini ele alıp e, bu hususta Hazreti Üstad'ın e, modelini dile getirmeye çalışacağım. Ama izninizle öncelikle e, konuya yabancı olanların da aramızda bulunabileceğini düşünerek e, obsesif kompulsif bozukluktan kısaca söz edip e, tedavisindeki bilişsel terapinin e, özetini sunup ardından e, Üstad'ın modelini anlatmaya çalışacağım. Obsesif kompulsif bozukluk, kişinin kendi isteği dışında ısrarlı ve zorlayıcı bir şekilde aklına gelen, kişi tarafından saçma ve mantık dışı olarak görülen, anksiyete ortaya çıkarıcı ve yineleyici özellikteki düşünce, dürtü ya da imgeler olarak tanımlanmıştır. Kişi obsesyonlarını zihninin bir ürünü olarak görür. Kompulsiyonlar ise kişinin obsesyonlarına yanıt olarak belirli kurallara göre gerçekleştirmek zorunda olduğunu hissettiği, yineleyici ve belirli bir amaca yönelik olan törensel davranışlar ya da zihinsel eylemlerdir. Kompulsiyonlar obsesyona eşlik eden anksiyeteyi gidermek, korku yaratan bir durumu etkisizleştirmek ya da önlemek üzere yapılır. Ancak yapılan etkinlik önlenmek istenen şeyle gerçekli, gerçekçi bir biçimde ilişkili değildir ya da aşırıdır. Kişi kompulsiyonlarını engellemeye çalıştığında ise yoğun bir anksiyete ve kaygı hali söz konusu olur. Ee, çeşitli obsesyon türleri vardır. Bunlardan en sık rastlanan e, obsesyon türlerinden biri kirlenme, bulaşma obsesyonudur. Kirli olduğu düşünülen yerlerden mikrop, idrar, feçes, meni gibi şeylerin bulaşacağı endişesi yaşar hasta. E, tuvalete gidildiğinde el sıkışmayla ya da kapı tokmakları, para gibi nesnelere dokunmayla bulaşmanın olabileceğini düşünür. E, bunu ortadan kaldırabilmek için de e, temizleme kompulsiyonları geliştirir. Sık ve yineleyici tarzda elini yıkar. E, bu da e, kirlenme obsesyonunda en sık karşılaşılan e, kompulsiyondur.
E, kuşku obsesyonları vardır. Acaba ocağın altını kapattım mı, pencere kapıyı açık bıraktım mı, bırakmadım mı ve kontrol etme kompulsiyonları. Simetri ve düzen obsesyonları vardır. İşte e, benim gibi çok dağınık olmayan kişilerde de olur ama e, özellikle masanın üzerinde ya da yolda yürürken ya da duvardaki nesnelerle mutlaka simetrik ya da belli bir e, düzene göre olması gerektiğini düşünür ve e, bu yaşadığı kaygıyı art- artmak için yine akıl dışı kompulsiyonlara başvurur. E, cinsellikle ilgili obsesyonlar vardır. Eşcinsel olduğunu düşünme, ensest ilişki, acaba kızıma tecavüz eder miyim etmez miyim gibi şeyler olabilir. Ya da ülkemizde yapılan çalışmalara göre Batı toplumlarından daha sık rastlanan e, dini içerikli obsesyonlar ki belki bu konuyu da e, daha ileride daha geniş e, konuşmak gerekecektir. Neden bizde dini obsesyonlar bu kadar fazla diye. Şimdi e, obsesif kompulsif bozukluğun tedavisinde dediğim gibi e, psikofarmakoterapi de ve e, psikoterapi de söz konusu. E, psikoterapide de en sık kullanılan ve geçerliliği kanıtlanmış psikoterapi metodu e, bilişsel davranışçı terapi. Peki nedir bu bilişsel terapi ya da bilişsel kuram? E, ne olduğunu bakmaya, e, araştırmaya başladığımızda karşımıza ilk önce e, yine bu topraklardan bir filozof çıkar, Epiktetos. Epiktetos yaklaşık milattan sonra e, birinci yüzyılda e, Anadolu'da, Ege'de yaşamış bir filozof. Kendisinin şöyle bir sözü var. Diyor ki, kişi bu gerçekliği, yani yaşamın bizim kontrolümüzde olan ve olmayan öğelerden oluştuğunu kabul ettiğinde, ikisini birbirinden ayırmayı becerdiğinde hem iç huzura hem de iyi bir yaşama sahip olur. Epiktetos'a göre insanlara dış nesneler veya diğer insanlar zarar veremezler. Ancak bizim kendi tutumlarımız veya inançlarımız bize zarar verme gücüne sahiptir. Ona göre insanları rahatsız eden şeyler değil, ona verdikleri anlamlardır. Tarihsel yolculukta bir diğer ikinci e, filozof da e, yine hepinizin yakından tanıdığı Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri. E, Mesnevisinde hepinizin bildiği bu fil hikayesini anlatır. E, karanlık bir odaya, Hint felsefesinde anlatılan bir şeyi anlatır. Karanlık bir odaya e, bir fil koyarlar ve e, fili tanımlamalarını isterler insanların. İşte ayağını tutan bir şeyler, hortumunu tutan bir şeyler. Mevlana da şunu der daha sonra. Herkesin elinde bir ışık olaydı, her sözde bunca aykırılık olmazdı. Duygu gözü ancak avuca, ancak köpüğe benzer. Avuç bütün fili birden nasıl kavrayabilsin?
Sonra Batı dünyasında e, George Kelly'nin kişisel e, yapılar kuramı var. E, geçiyorum. Julian Rotter'ın sosyal öğrenme kuramı, e, Albert Bandura e, ve Martin Seligman'ın öğrenilmiş çaresizlik e, kavramları ki bu muhtemelen internet sitesinde uzun bir şekilde ben e, buraya aktardım. İnternet sitesinde yer alacaktır diye düşünüyorum. E, Albert Ellis'in kurucusu olduğu düşünsel duygulanımcı terapi, insanın ruhsal sorunlarının büyük ölçüde bireyin akılcı ve gerçeğe uygun olmayan inançlardan kaynaklandığını savunur. Aaron Beck ise bin dokuz yüz altmışlarda geliştirdiği bilişsel terapide düşüncenin ruhsal patolojilerin kavramlaştırılmasındaki yerini tartışılmaz bir biçimde psikoloji ve psikiyatri alanına kabul ettirmiştir. Bilişsel psikoterapiler bilgi işleme modeline dayanır. Bir psikopatoloji ve psikoterapi kuramı olarak bilişsel kuram, psikolojik sorunlarda bilişsel işlevlere vurgu yapar. Burada tabii bilişsel işlevlerle kastedilen şey, e, klinik anlamda kişinin kendisi, çevresi, yaşantıları ve geleceğiyle ilgili algıları, anlamlandırmaları, yorumları, düşünceleri ve değerlendirmeleridir. Bilişsel psikolojinin ele aldığı bilgi işleme süreçleri duyu, algı ve bilişten oluşur. Duyular, görme, işitme, e, tat alma gibi e, duyusal nöronlar uyarıldığı anda ortaya çıkan ilk sonuç olarak tanımlanır. Algılama ise iç ve dış dünyaya ilişkin bilgi edinmek amacıyla bu duyuların organize edilip değerlendirilmesinin bir sonucudur. Biliş, duyular ve algılardan gelen verilerin işlenerek bunlara ilişkin geliştirilen yöntemler ve planların ortaya çıkardığı dil, problem çözme ve düşünme gibi karmaşık süreçlerin bütününe verilen addır. Şimdi obsesyonla mücadelede, psikoterapide, bilişsel davranışçı psikoterapide ne yapılır? Bir dönemin e, ruh kanseri olarak e, nitelendirilen hastalığı, obsesif kompulsif bozukluktaki en önemli adım, hastanın kendi düşüncelerini daha az tehdit edici bir biçimde yorumlamasını sağlayacak yeni bir açıklama getirebilmektir. Bu nedenle örneğin bulaşmış olduğuna inanan bir hastada temel yaklaşım, hastanın bulaşmış olduğu ve bu nedenle başkalarına bulaştıracağı biçimindeki inancının bulaştırma korkusuyla yer değiştirmesini sağlamaktır. Öncelikle aşırı sorumluluğu azaltma yönünde yapılan girişimler obsesif kompulsif bozuklukta çok önemlidir.
Örneğin, araba kullanırken pencereyi açtığı için arabadan uçan bir kağıdın arkadan gelen arabalardan birinin camına yapışmış olabileceğine ve böylelikle görüş alanını engelleyerek kazaya neden olacağını düşünen bir hastada pasta dilimi tekniği uygulanır. Ve bu şekilde de hastanın sorumluluğu azaltılmaya çalışılır. Ortada görünür bir kaza olmadığı halde bu endişelerden dolayı uyuyamayan hastaya kendi ihmali, yani pencereyi açması haricinde hangi etkenlerin bir otomobil kazasına yol açabileceğini sorarız. Ayrıca hastadan bu etkenlerin her birinin kazaya hangi oranda yol açabileceğini bir yüzde ile ifade etmesini isteriz. Böyle bir incelemede diğer sürücünün özellikleri, uykulu, yorgun, içkili, görme kusuru, yolun durumu, kaygan olabilir, ıslak olabilir, stabilize olabilir, otomobile ait etkenler, frenlerin zayıflığı, lastiklerin durumu gibi hava ile ilgili etkenler ortalama bu kazadaki payı yüzde doksan olarak göstermiştir. İnceleme sonunda aynı sorumluluğu yüzde beş olarak değerlendirmiş e, ve kendisine bu konuda aşırı bir sorumluluk yüklediği e, fark edilmiştir. Terapide yine kullandığımız metotlardan biri de budur. Gelelim Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin obsesyonla ya da vesveseyle mücadeledeki modeline. Bu konuda e, Hastalar Risalesini baz almakla birlikte özellikle Vesvese Risalesinden de büyük ölçüde faydalandığımı belirtmek istiyorum. Güzel ahlaklı güzel düşünür. Güzel düşünen güzel levhaları görür. Fena ahlaklı fena düşündüğünden fena levhaları görür diyor. Güzel ahlaklı olduğundan güzel şeyleri düşünür, güzel hülyalar eder, kendi kendine ünsiyet eder sözlerinde olduğu gibi Bediüzzaman Said Nursi eserlerinde küçük hikayeler halinde insanın olaylar karşısında takındığı durumun olaylara verdiği anlamlardan kaynaklandığını vurgulamaktadır. Bediüzzaman, ehli sünnet ve cemaate göre eşyanın zatında çirkinlik ve güzellik yoktur. Ancak Allah'ın emriyle güzellik, yasaklamasıyla çirkinlik tahakkuk eder sözleriyle İslam akaidinde eşyaların anlamlarındaki göreceliğe dikkat çekmektedir. Beck'in kuramında, yani bilişsel kuramda şemalar temel bir kavramdır. Bilişsel şemaların özellikleri herhangi bir akıl yürütme süreci olmadan otomatik olarak ortaya çıkmalarıdır. İstemsiz olup kişi istemediği halde kurulmuş bir makine gibi kalıplaşmış düşüncelerdir.
Bu şemalar sürekli ve ısrarlıdırlar. İlgili ilgisiz birçok koşulda aynı tür bilişsel çarpıtmalar izlenebilir. Üstada göre ise hayali çağrışımlar bir çeşit irade dışı resim yapmadır. İnsanın farazi tahattürü iradesiz ve isteğinin dışında hayali çağrışımdır. Yasak ona olmaz. Sözlerin manaları kalpten çıktıklarında biçimden ayrı olarak hayale gelir, hayalde şekillenir. Hayal ise her zaman bir sebeple çeşitli şekiller oluşturur. Önem verdiği şeyin şeklini korur ve hangi anlam geçse onunla ilişkilendirir. Anlamlar temiz, şekiller pis ve çirkinse ilişki temas düzeyinde kalır. Eşyalar arasında gizli ilişki bulunur. Hiç beklenilmeyen şeyler için de ilişki bulunur. Ve bu ilişki nedeniyle mukaddes bir şeyi görmek, çirkin bir şeyi akla getirir. İki zıt şeyin beraber olmasına hayali bir ilişki yol açar. Bu ilişkiyle gelen tahattura tedai efkar, yani çağrışım denir. Zira üzüldükçe, önem verdikçe o zayıf tahatturun e, alışkanlığa döner. Bu çeşit tahattür genellikle iradesizdir. Şeytan şu çeşit vesvesenin madenini çok işlettirir. Halbuki çağrışım genellikle ihtiyarsızdır. Onda kişinin mesuliyeti yoktur. O K B hastalarında dikkati çeken temel bir özellik de büyüsel düşüncenin varlığıdır. Hastalar dış dünyada herhangi bir fizik eylemin aracılığı olmaksızın sadece düşünerek bir olayın olmasına yol açabileceği duygusunu taşırlar. Bu kişiler için düşünmek bir şeyin olması için yeterlidir. Formüle edersek düşünce ve hareket eşittir, yani aynıdır. Kişi başkaları hakkında saldırgan, olumsuz, çirkin, kötü bir olay düşününce ya da aklına gelince bunların gerçekleşeceği korkusunu hisseder. İmani konularda şüphe suretinde gelen vesvesede kişi hayal etmeyi düşünerek inanma ile değiştiriyor. Yani hayale gelen bir şüpheyi aklında inancı ile ilgili bir şüphe, şüphe olduğunu zannetmekte ve inancına zarar geldiğini kabul etmektedir. Hayal etmek olduğunu farz etmek, tasavvur ve düşünme akılla doğrulamaktan ve kabul, kalben kabullenmeden ayrı ve başkadır demiş. Yine Üstad vesvese ile alakalı sözlerine ey maraz-ı vesvese ile müptela diyerek başlar. Bunun da manası çok açık. Üstada göre vesvese bir hastalıktır. Ardından da vesveseyi musibete benzetir ve bu teşbih üzerinden tarifini ve reçetesini çok özlü şu cümlelerle sunar. Şöyle der: biliyor musun vesvesen neye benzer? Musibete benzer. Ehemmiyet verdikçe şişer, ehemmiyet vermezsen söner. Ona büyük nazarıyla baksan büyür, küçük görsen küçülür. Korksan ağırlaşır, hasta eder. Havf etmezsen hafif olur, mahfi kalır.
Mahiyetini bilmezsen devam eder, yerleşir. Mahiyetini bilsen, onu tanısan gider. Sonra reçetenin tafsilatına iner, vesvesenin sebeplerini ve çarelerini uzun uzadıya dile getirir. Çarelere geçerken yaptığı şu tespit de çok önemlidir. Vesvese öyle bir şeydir ki cehil onu davet eder, ilim onu tard eder. Tanımazsan gelir, tanırsan gider. Bilişsel görüşe göre hasta bir olayın gerçekleşme ihtimalini ve gerçekleştiğinde tehdidi abartılı olarak değerlendirmektedir. Örneğin bir sinema salonunda herkesin rahat rahat film izlediği bir ortamda birdenbire yaşadığı anksiyeteyle, kaygı ve korkuyla dışarı çıkan hastaya sorduğumuzda neden dışarı çıktın? Sinemada olmasını bu hastalığının nedeni olarak ya da bu durumunun nedeni olarak açıklar. Oysa şu soruya cevap veremeyecektir muhtemelen. Peki sinemada keyifle e, filmi izleyen ya da oturan kişiler neden dışarı çıkmamaktadır? Biraz daha irdelediğimizde aslında başıma kötü bir şey gelirse, bir şey olursa bana bu salondan nasıl çıkacağım endişesinin aslında asıl problem olduğunu, yani kişinin kendi zihinsel, bilişsel işleviyle ilgili olduğunu görürüz. Tedavide hastaya bu abartılı değerlendirmenin farkına varması temeldir. Buna üstadın verdiği örneğin güzelliğini vurgulamadan geçemeyeceğim. Bir zat kayığa binmekten korkuyordu diyor üstad. Onun ile beraber bir akşam vakti İstanbul'dan köprüye geldik. Kayığa binmek lazım geldi. Araba yok. Sultan Eyüp'e gitmeye mecburuz. Israr ettim. Dedi korkuyorum, belki batacağız. Ona dedim bu Haliç'te tahminen kaç kayık var? Dedi belki bin var. Dedim senede kaç kayık gark olur? Dedi bir iki tane, bazen bazı sene hiç batmaz. Dedim sene kaç gündür? Dedi üç yüz altmış gündür. Dedim senin vehmine ilişen ve korkuna dokunan batmak ihtimali üç yüz altmış bin ihtimalden bir tek ihtimaldir der. Yine burada bana göre bilişsel e, bir manifesto sunar bizlere. Allah yolunda koşturmayı nasip etsin. Esselamu Aleyküm.